Herkese tekrardan selamlar dostlarım. Ben Christ. Arka videoyu yükleyeceğim ve kanala atacağım arkadaşlar, ne olursa olsun. Ee, çok özledim sizi ya arkadaşlar. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? İyi misiniz bakalım? Keyifler nasıl ya? Umarım da keyfiniz yerindedir dostlarım. Ya ben iyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, bugün güzel bir blackjack videosuyla karşınızdayım dostlarım. Sesi de hafif açacağım şöyle. Tatlı bir video olması dileğiyle. Bakalım ne olacak bugün. Evet. Tatilden geldim dostlarım. Blackjack'imizi de aldık. Güzel oldu ya. İyi, güzel güzel. Kapalı mapalı. Tatlı. Umarım arkadaşlar keyfiniz yerinde gidiyordur. Umarım kumarda falan kaybetmiyorsunuzdur, kazanıyorsunuzdur diye umuyorum. Yani sabır işi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu iş. İş iyiyiz, dürümler şekil. Arkadaşlar e, iki yüz elli abone oluyoruz. Az kaldı yakında. Bu arada yirmi dört patlattı. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şurada abone ol yeri var. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de oynadığım site sabitlenmiş yorumlarda sizlerden girerekten sizler de oynayabilirsiniz. Bakalım bugün ne olacak? Tatlı tatlı eğleneceğiz. Dediğim gibi yirmi abone doğru gidiyoruz. yirmi abone sonra iki yüz elli abone filanız. Şu an iki yüz otuz iki filanız. Şu an videoyu gören sen istersen hani bir aşağı doğru bir in. Bak bakalım. Bakalım şöyle. Ee, on dokuz, altmış. on ikiye isteyeceğiz. Sana kalacağız. Aa, kötü yaptı. Neyse sıkıntı yok. Geçen el blackjack'ten de yapıştırdık. Şunu verirse keşke çekmeseydik diyeceğim de. Ya arkadaşlar risk atılıyor bazen biliyorsunuz. Gene patlattı. Tamam eşit ya. Harikulade devam. Tatlı tatlı gidiyoruz. Ee, sonlara doğru bahisi yükselteceğim. Eğer hani böyle takılırsak, win almazsak, devam etmezse. Böyle ufaktan ufaktan yükselteceğim. Arkadaşlar e, hani dediğim gibi sabitlenmiş olmalı, sizler oynayabilirsiniz oynadığım sitenin linki bulunmakta. Abone olsanız çok mutlu olurum dediğim gibi. Ee, özlerim ya, harbiden özlerim sizleri. Yorumlara, yoruma yazmayı unutmayın bu arada. Yorumlarınızı okuyorum. Evet. bir K versen harika olurdu. Ama yan bahislerimiz bizim çöp olmaya başladı. beş katı aldık değil mi? Evet aldık, güzel. yediye istemeyeceğim ya. Kalalım. Dostlarım umarım hani e, güzel günlere doğru gidiyoruz. Ya, abonemiz artıyor. Çok sağ olun bu arada gerçekten. Çok destek çıkıyorsunuz. Harbiden sağ olun. Teşekkür ediyorum. Bir onlu. Bir onlu da at yirmi yaptı ya. Neyse yandan da aldık. Halen kârdayız.
Masa bu arada bizi e, biraz hoplatırsa kaçacağım. Onu söyleyeyim. Nazikçe söyleyeyim size. Böyle bin lira toplam girsek mi ya? Evet, girebiliriz aslında. Çünkü yanlara elli elli yapıyoruz. Normalde beş yüz beş yüz koyarım yanlara elli elli olunca. Ama durumlar değişebilir. beş. Beni özlediniz mi ya? Ben sizi çok özledim vallahi gerçekten. Harbiden özledim sizi arkadaşlar. altı gündür falan video atmıyorduk. on iki kalalım. Kapalı ikisi var. Sana isteyeceğim soft on beşe. Bir onlu vermezsin herhalde ya. A Ne oldu ya? İsteyeceğim dedim. Ben bastım. Kapalı mı bastık? Allah Allah. İyi ki çekmemişiz. Tamam tamam, gene aldık. Güzel, sorun yok. Patlamazdı falan, şimdi sıkıntıya girerdi. İyiyiz iyiyiz. Ben çekecektim ona, ne yaptım ya orada. Neyse, videodan sonra izlerim orayı. Biraz dalgınım ya. Arkadaşlar bu arada hani video çekmediğimden dolayı şu an altı yedi gün sonra evet dalgınlık başlamış. Bu arada oynamıyordum hiç. Video çekmelik giriyorum biliyorsunuz. Ya arkadaşlar haftalık böyle tadımlık işte sabitlenmiş ormanda sizden siz de oynarsınız. Girersiniz hatta hatta oynarsınız. Bu arada adam yirmi beş katı aldı mı aldı. Biz de on katı aldık. Kapalı beşi var, kalacağım ya. dokuzları böldü. Güzel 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 aldı. Şu ana kadar izleyen varsa abi gerçekten bir abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. üç yüz abone doğru gidiyoruz bu arada. Evet güzel, bir as ver. Hadi oğlum. Küçük verme. Oğlum harikasın lan amına koyayım. Çek bir onlu kendine. Neyse sıkıntı yok. Güzel güzel yandan da aldık. on bir bin oldu bakayım. Güzel. Evet. Şimdi ne atacaksın bize biliyor musun? Tatlı bir senden. altı yedi bekliyorum hadi. sekiz. sekiz verdi. Allah Allah. Aa güzel. yirmi beş katı alıyoruz herhalde. Evet yirmi beş katı aldık. Buradan on iki katı aldık. Harika lan. Oğlum harika lan, on altı on altı. İsteyeceğim bu arada. Sana da isteyeceğim.
Amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, kanallarına devam ediyoruz. Şimdi evet başlıyoruz. Ee, az önce bir sorun oldu. Bakalım ne olacak. Evet, bahisi aldı şimdi. Aynen, güzel. Ay yan kaçırdık. Ananı sikeyim. Kapalı onu var ya. Sıkıntıdayız şu an ha. Hadi bunu bir yirmi bir yapalım seninle. Kapalı on açtı ya ilk elden. Tüh, şansımızı sikeyim. Hadi bir iki daha ver. Güzel. Şimdi bir as bekliyorum senden veya bir on. Ananın amına koyayım ya. İki tane. Oha amına koyayım, iki tane üç açtı. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir tane daha. <laughs> Patlamıyor amına koyayım. <laughs> Kalalım sana. Güzel. Sektin mi? Güzel. Patlattı. Güzel oldu. Güzel güzel. Yes man bro. Yes man. Evet, harika gidiyoruz arkadaşlar. Akar kanalımız. Evet. <sighs> Hadi yapıştır. Hadi oğlum. Güzel. Altı katı aldık buradan. Ama kapalı on olmasın böyle artık ya. Ne yaptın ya? on attı ya. Tamam. İstemesek mi ya buna? Neyse isteyek ya. Bütün küçükleri aldık ya bu arada. Tamamdır, kalalım. yirmi açtı. Hmm, kötü oldu ya. Kötü oldu biraz ha. Şöyle yapsak mı ya? Hadi oğlum ver lan. Hadi bir de geri dönüş.
Ay çok şey ya, risk attım ya. Kapalı on açmasana. Kapalı on açma. Amına koyayım senin ya. Amına koyayım ya. Bu banko şu an arkadaşlar. As açmazsın herhalde ya. Amına koyayım ya. beş atsan ölürsün zaten. Ya bu adam ne yapsın ya? Baksana on on iki yapmış. Kapalı on ya. Gülüyor adam biraz. Hafif gülmesi var ha. on üç. on yedi yap bari ya. Ama on dokuz geliyor amına koyayım. Ah. Uf, harika lan, güzel. Arkadaşlar ya ben kaçıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Ya aldım arkadaşlar. sekiz K bana kafi. on K ile girdik ama olsun. iki K için de risk atmaya gerek yok. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. Ee, bugün bu kadar. Bay bay. Kendinize bakın. Öptüm.